Merhabalar, Abdullah Eren. Doğal Yapı Taşları Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Doğal Yapı Taşları Teknolojisi programı Afyon Meslek Yüksek Okulu bünyesinde bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç eğitim öğretim yıllarında Mermercilik Programı adıyla mermercilik alanında Türkiye'de açılan ilk programlardan birisidir. iki bin iki bin bir eğitim öğretim döneminde programın ismi Mermer Teknolojisi olarak değiştirilmiştir. Daha sonra iki bin dokuz yılında ise YÖK'ün ve İSCED'in yaptığı, İSCED doksan yedinin yaptığı düzenlemeye göre inşaat bölümünde Doğal Yapı Taşları Teknolojisi ismini almıştır. Programımız mermer ve doğal taş sektörünü nitelikli insan gücü, tekniker yetiştirmek üzere teorik ve uygulamalı eğitimler vermektedir. Ben de bu programa bilinçli bir şekilde geldim. Programımız Türkiye'deki doğal yapı taşları programları içerisinde en donanımlı programlardan birisidir. Doğal Yapı Taşları Teknolojisi programında iki yardımcı doçent, üç öğretim görevlisi olmak üzere toplam beş öğretim elemanı görev yapmaktadır. Programımızın eğitim süresi iki yıldır. İlk yıl e, fen bilimleri, mermercilik ve yer bilimleri eğitimleri verilirken ikinci yıl ise tüm öğrencilere mermer ocak, fabrika ve tesis e, ya da atölye işletmeciliğinin temel ilkeleri verilmektedir. Aynı zamanda seçmeli derslerin bu alanda üç farklı alandan en az birinden uzmanlaşma imkanı sağlanmaktadır. Mesleki derslerimizi kendi atölye ve laboratuvarlarımızda görmekteyiz. Atölyemizde mermer kesme işleme, parlatma, eskitme, torna işlemeciliği ve mozaik yapım uygulamaları anlatılmaktadır. Ayrıca Doğal Yapı Taşları programının yer bilimleri derslerini kendi laboratuvarlarımızda, mineraloji ve petrografi laboratuvarlarımızda görmekteyiz. Bu laboratuvarlarımızda çok sayıda mineral ve kaya çeşidi bulunmaktadır. Okulumuz bünyesinde daha önce bu bölümde mezun olan öğrenci arkadaşlarımızın hemen hepsi, hemen hemen hepsinin tamamına yakını bu bölümde başarılı olarak devam etmektedir. Doğal Yapı Taşları Teknolojisi programında başarıyla mezun olan öğrenci arkadaşlarımız Ö S Y M'nin açmış olduğu dikey geçiş sınavıyla başarılı oldukları takdirde maden mühendisliği ve jeoloji mühendisliği lisans programlarına geçiş yapabilmektedirler. Ayrıca birinci yılın sonunda otuz iş günü tamamlayacak şekilde staj yapılabilmekte. Aynı zamanda ikinci yılın sonunda da otuz iş günü tamamlayacak şekilde staj imkanları bulunmaktadır. Bölümün sağladığı avantajlar olarak daha önce maden mühendisliğine geçiş yapmayı, daha sonra da memleketim olan Ankara'da M T A'yı, M T A'da görev almayı istiyorum. Eğer doğal taş ve mermerlere ilgi duyuyorsanız, bunlarla ilgili sanatsal çalışmalarda bulunmak istiyorsanız sizleri de Afyon Meslek Yüksek Okulu Doğal Yapı Taşları Teknolojisi programına bekliyoruz.